Sevgili izleyicilerimiz, çok heyecanlı bir birinci turun ardından e, ikinci oyunumuzla, bir o kadar dinamik oyunumuzla karşınızdayız. Bu oyunumuz evet hayır oyunu. Sadece evet ya da hayır diyeceksiniz. Yani aslında biraz kıyak bir oyun. Hani bilemeseniz bile şansınız yüzde elli. Yine masa masa yarışacağız. Fakat bir önceki oyundan farklı olarak doğru da cevaplasanız, yanlış da cevaplasanız bir sonraki yarışmacıya geçecek. Bir süre kısıtımız yok fakat soruları beş saniye içerisinde soru başına cevaplamanızı rica ediyoruz. Genel bir süre kısıtımız yok ama on üç tane sorumuz var. Her doğru cevap bir puan. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok efendim.
Böyle döndüğüme göre kimle başlıyor olabilirim?
Ben beni zaten buraya nasıl <laughs> ben buraya nasıl geldim? <laughs>
Hep böyle diyenler en çok e- eğlenenler oluyor. Hazırsan ilk sorunla başlıyorum.
Haydi bismillah.
Evet ya da hayır.
Gönder gelsin Kaan hocam.
Haydi bakalım. Dünyada en fazla insan ölümüne sebep olan canlı gergedandır.
Hayır.
Doğru. Çünkü çok enteresan, dünyanın en ölümcül hayvanı, yani en fazla insan ölümüne sebep olan canlı nedir sizce?
Sivrisinek.
Sivrisinek. Evet, sivrisinek. Sen nereden biliyorsun?
Bilgi.
Çok arkadaşımın
Mantıken herhalde.
Hayır ama doğru söylüyor.
sivrisinek şeyini.
Nereden biliyorsun?
Sivrisinek, ha okumuştun.
Okumuştum, bir yerde okumuştum, evet.
Gerçekten bravo, hakikaten.
Toplu hastalık yapıyor ya belki ondan.
Bende de böyle bir hastalık. Bilene de sen nereden biliyorsun diye daha da üstüne.
Yok sıtma falan yapıyor ya, toplu salgın yapıyor belki onunla ilgilidir.
Şimdi bu konuştuklarımız yetmiş beş saniyeye giriyor mu girmiyor mu?
yetmiş beş saniye yok burada. Böyle bir süre yok.
Ha yok.
Hayır. Sadece sorduğum soruyu beş saniye içinde
Ha. beş saniye.
Ara
cevaplama var.
Şimdi bana buradan puan
Evet.
Ayhan abicim on üç soru var.
ekleniyor mu?
<laughs> Hayır. Devam ediyoruz.
Şimdi ben de.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı aynı zamanda uzayda oy kullanan ilk astronottur.
Hayır.
Doğru. Çünkü öyle bir şey yok.
Ha ben şöyle bir tane. Ha.
Evet.
NASA astronotu David Wolf doksan yedi yılındaki görevi sırasında uzaydan oy kullanmış ve uzayda kullanılan bir oyun dünyaya ulaştığı ilk astronot olmuş. Devam ediyoruz efendim. Denizli'nin denize kıyısı yoktur.
Doğru.
Evet ya da hayır.
A, pardon, evet.
Doğru. Çünkü Denizli'nin denize kıyısı yoktur. Sevgili Huysuz Virjin'in kantosunda adı geçen Katina karakteri bir dansçıdır ve şarkıda dansından bahsedilir.
Hayır.
Doğru.
Terzi.
Katina'nın mesleği hakkında bir bilgimiz var mı?
Katina'nın elinde makası.
Hocam ben bir soruya cevap veririm. Ben anlaşmayı böyle yaptım. Bir soru sorulacak, cevap verecekler diye.
Doğru. Katina'nın elinde makası biçemez ah biçemez derken, evet e, tabii manav değildi herhalde.
Terziydi ama yanılmıyorsam.
Makasla, ama devam ediyoruz.
Bir şey Kaan hocam bana karşı. <laughs>
<laughs> Hoca sana taktı.
Hayır, ben senden o enerjiyi aldım. O tatlı sataşma enerjisini.
Ben buradayım hocam.
<laughs> Devam ediyoruz.
Evet.
Gökkuşağı yarım çember biçimindedir.
Evet.
Hayır, öyle gibi düşünülüyor ama aslında tam bir çember şeklinde oluşur.
A.
Ancak gökkuşağının görülebilmesi için güneşin ufkun üzerinde yaklaşık kırk dereceden fazla yükselmemiş olması gerektiği için.
Evet. Öğrendik.
Eskimo kelimesi çiğ et yiyenler anlamına gelir.
Evet.
Doğru. Sorgül, Anadolu'da daha cinsiyetini öğrenmeden doğacak ilk çocuğa verilen ve memleketin en güzeli anlamına gelen bir isimdir.
Evet.
Çok emin konuştun ama sesten de anlayabileceğin üzere hayır.
Yok göze gelmeyeyim, nazara gelmeyeyim diye yanlış
Yüzde ellinin garanti.
<laughs>
cevap verdim. Nazara geleceğim burada çünkü yani. Sürekli gözümün içine içine bakıyor Kaan Hocam.
Yüzde ellinin garantisiyle.
Memleketin en güzeli anlamına gelen isim İlgül'müş. Bunu da öğrenmiş olduk.
Neymiş?
İlgül.
İlgül.
İyi gün.
Evet, İlgül efendim.
İl il.
İlgül,
İlgül.
Şehir il. Hı hı.
ilgül.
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 Boş verin ya. <laughs>
Siz biliyor muydunuz bunu Ayhan abi?
Sorgül kime deniyor?
Sorgülse, onu da söyleyeyim. Sorgülse Mezopotamya'nın en eski buğday tohumuna verdiğimiz bir isimmiş. Devam ediyoruz. Lalanga, Osmanlılar'da çocuk bakıcısı olan kadınlara verilen bir ünvandır.
Lala, Lalanga. Evet.
Hayır.
Ah.
Yağda kızartılarak maazallah üzerine şeker veya şerbet dökülen bir hamur tatlısıymış.
Ay ben Lala'dan bağlantı kullandım.
A! Lala Mustafa Paşa falan
Ha,
Devam ediyoruz.
yani herhâlde.
evet.
Hint fakiri kobra yılanını flüte benzer enstrümanın sesiyle oynatır.
Evet.
Hayır. Hayır. Böyle mistik bilgiler olunca hemen dedim kesin doğrudur.
Tüh ya. Hayır, o yüzden değil. Ben şey yapıyordum ya, probability falan hesaplıyordum kafamda. Hani kaç istatistik tutuyorum. Evet, evet, hayır gibi.
Çok güzel ama işte bir işe yaramadığı bu yöntemin.
<chuckles>
Yılanlar aslında duyma yeteneğinden yoksun oldukları için müziği duyamazlar. Bunun yerine enstrümanın titreşimlerine ve hareketlerine tepki verirler diye devam eden bir bilgi.
A! Evet, doğru, böyle bir bilgi vardı. Tüh ya, doğru.
Devam ediyoruz.
Hatırladım şimdi.
Dünyada Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayıran tek boğaz İstanbul Boğazı'dır.
Hayır.
Doğru. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı Asya ve Avrupa'yı birbirinden ayırdığı için.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey.
Bravo, bravo, bravo.
Hakan kim?
Ay pardon. <laughs>
Ben Sorgül. <laughs> Sorgül, ben Sorgül. Yılmaz Sorgül diye iğrenç bir espri yapmıyorum.
Ay, çok kötü.
Hayır hayır yapmıyorum, böyle bir espri yapmıyorum. Ve devam ediyoruz.
Evet.
Pardon, özür dilerim.
<laughs> İntikamını aldın kardeşim. Bunu kesmeyelim.
Allah işte.
Ne demek Çağla'cığım, hiç önemli değil. Evet.
<laughs> Ama bu kadar mı?
<laughs> Devam ediyoruz.
Evet.
Dünyanın en büyük çölü olan Sahra Çölü'ne de kar yağmıştır.
Evet.
Doğru. Sıcak bir çölde kar yağışı bir çelişki gibi görülebilir ancak Sahra Çölü'nde son on yılda en son Ocak yirmi ikide iki bin yirmi ikide olmak üzere birkaç kez kar yağmış. Zaten bu küresel ısınma e, bence her şeye gebe.
Evet. Her şeyi yer-
Devam ediyoruz. Osmanlı Sadrazamı yedi sekiz Hasan Paşa yedi defa evlenip sekiz çocuğu olduğu için yedi sekiz diye anılır.
Evet. Tüh ya.
Nereden onu çıkardın?
Ne bileyim,
Yani
Saçmaydı değil
öyle
böyle bir
mi?
<chuckles> Olabilir
böyle bir laubalilik
<laughs>
diye
olabilir mi
Ne alaka?
düşün Evet, olabilir diye düşündüm yani.
Osmanlı'da? <laughs> İmzasını ben doğrusunu istersen anlatayım. Yarın öbür gün arkadaşların arasında. <laughs> İmzasını eski Türkçe yedi ile sekiz yazıp bir çizgiyle birleştirdiği için bu lakapla anılıyormuş kendisi.
Ay.
Hiç böyle magazinel bir
Evet.
Yani, evet.
sebebi yokmuş. Son sorumuz. İçi vık vık etmek deyimi midesi bulanmak anlamına gelir.
Hayır.
Doğru. İçi vık vık etmek sabırsızca, tedirgin davranmak anlamına gelir.
Heyecandan.
Tıpkı senin bu bölümün başında <laughs> içinin vık vık
İçini mi kok ettiği gibi.
Bak bak bak.
etmesi gibi. Gayet güzel bir performans sergilediler ve tam sekiz doğru cevapla sekiz puan daha hanelerine
Kırmızılar, kırmızılar.
Kaç soruda?
<laughs> Ha, kırmızı siyah.
on üç.
on üç soruda sekiz.
on üç soruda sekiz yaptılar ve sekiz saniye daha Bilge
Size güveniyorum.
Hadi.
kazandırdılar.
Hadi.
Ben de kendime güvenmek
Evet.
Evet.
Gayet güzel performans.
istiyorum.
Hazırız.
Ben çok hazır görüyorum sizi.
Evet.
İşiniz çok zor Ayhan abi, ben sana söyleyeyim.
Evet. Şimdi efendim, hazırsanız Ayhan abicim sizinle başlıyoruz.
Hazırız. Buyurun.
Yılanların ses telleri yoktur.
Doğru.
Evet ya da hayır.
Evet.
Doğru, yılanların ses telleri yoktur ve ses çıkaramazlar. Devam ediyoruz. Suudi Arabistan, ünlü Hollywood yıldızı ve moda ikonu Audrey Hepburn'den ilham alınarak tasarlanan Sofia adlı insansız robota vatandaşlık vermiştir.
Doğru, evet.
Doğru. Çanakkale ile Iğdır arasında yetmiş altı dakikalık yerel saat farkı vardır.
Hayır. Evet, evet.
Evet olacaktı, yanlış oldu. Ülkemizin en doğu ucuyla en batı ucu arasında yetmiş altı dakikalık yerel saat farkı vardır. Devam ediyoruz. Ay'a ayak basan astronotların ayak izleri halen duruyor.
Yanlış.
Evet ya da hayır.
Hayır, hayır.
Yanlış, çünkü evet duruyor olacaktı.
Duruyor.
Hatta ayın en ünlü görüntülerinden biri Buzz Aldrin'in kendi ayak izinin fotoğrafıdır. Duruyor efendim. Devam ediyoruz. Yüzümüz güneye bakarken sağ kolumuz kuzeyi gösterir.
Yüzümüz güneye bakarken sağ kolumuz batıyı gösterir. Hayır.
E, süremiz bittiği için hani doğru da olsa süreden sonra cevap verdiğiniz için maalesef e, yanlış saymak durumundayız.
Daha var.
Devam ediyoruz hemen. Pamuk Prenses'le yedi cücelerin yer kapmaca oynayabilmesi için yedi sandalye gerekir.
Hayır.
Evet olacaktı.
Ay evet oldu. Ay evet.
Tabii ya. <laughs> Evet. Çünkü Pamuk Prenses ve yedi cüceler toplam sekiz kişi, oynayan kişi sayısının bir eksiği kadar olacağı için. Devam ediyoruz. En son verilere göre ülkemizde bekarlar evli olanlara göre daha mutludur.
Evet.
Hayır olacaktı doğru cevap.
Niye doğrusu o değil mi ya?
En son TÜİK verisine göre mutlu olduğunu belirten evli bireylerin oranı yüzde elli altı nokta dört iken evli olmayanlarda bu oran yüzde kırk beş nokta sekizdir.
<laughs> Aa, çok güzel.
Ama tabii burada yani eşlerinin
Ayhan Bey kendine göre.
Ha, ben kendime göre
yanında,
<laughs>
değil, istatistik olarak ben çok mutluyum.
hayır eşlerinin yanında cevap verdilerse şimdi ne desinler yani, bir de öyle bir şey var.
Yo, izlemeyecek mi eşim? Biliyor ne olduğunu.
Eşi ama nereden bilsin ona cevap verdiğini. Devam ediyoruz efendim. Dikkatli dinleyelim. Canlıdan canlıya kalp nakli yapılmaz.
Hayır.
Evet olacaktı.
Yani yapılır anlamında.
Ay evet ya,
Abi.
Ne?
evet.
Evet
Canlıdan canlı.
Yanlış mı?
Kalp nakli yapılır.
yapılmaz. Evet, siz hayır yapılır demek istemiş oldunuz hayır diyerek.
Ters söyledim. Evet.
Evet, işte evet ama yine yanlış bir evet.
Bizden içeri.
Devam ediyoruz efendim. O yüzden dikkatli dinlemek çok önemli. Lazika tarihte Lazların kurduğu bir krallıktır.
Evet.
Doğru.
Çok bilerek mi?
Kaan Bey, niye size baktım biliyor musunuz? O kadar sizden umut bağladım ki.
Güle, gülersem diye.
<laughs> Evet. Hani.
Mimiklerden kopya.
Peki devam ediyoruz ama hiç kopya vermedim. Lütfen beni töhmet altında bırakmayın.
Evet ya, hayır baktım ben <laughs>
Evet,
<laughs>
sadece.
bize bakalım.
İspanyolet ilki İspanya'da yapılmış bir savaş gemisi türüdür.
Evet.
Hayır.
Allah Allah.
Pencere, pencere kapatmada kullanılan bir tür demir sürgüdür efendim.
Ayhan Bey çok emin bir de. Evet.
Ve çok emin söylediniz herhalde.
Evet.
İspanyolete e, binip yolculuk etmişsiniz gibi bir e, özgüvenle.
İspanyol lafı geçtiyse öyledir diye düşünüyorum.
Devam ediyoruz efendim. H I V virüsünün Türkçe açılımı hastalık ihtiva eden virüstür.
Hayır.
Doğru. Çünkü orijinal açılımı Human Immunodeficiency Virüs olan sözün kısaltmasıdır. Bütün İngilizcemi unutup vefat ettim burada.
Net anladım.
Türkçe'de insan bağışıklık yetmezliği virüsü anlamına gelir. Maazallah diyoruz ve devam ediyoruz. Albatros, Osmanlı donanmasında en yüksek rütbeli komutan ünvanıdır.
Evet.
Hayır.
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 <laughs> Albatros kuş.
<laughs>
Kuş.
Kuş, yüksek rütbeli bir kuş olabilir ama bir kuş.
Ya bizi beğenmedin ilk başta ama.
Son soru.
Kanat aralığı altı metre.
<laughs> Bakın gördünüz mü?
Evet.
Tarihte bilinen ilk kol saati bir kadının talebi üzerine tasarlanmıştır.
Evet.
Doğru. Kesin öyledir diyorsunuz yani. Bir varsa <laughs> çok... Caroline Murat e, Bonaparte yani Napolyon Bonaparte'in kız kardeşinin talebi üzerine Abraham Louis Breguet tarafından yapılmıştır. Breguet saate Napoli Kraliçesi adını vermiştir. Yani yine Fransızlardan çıkan bir e, süslenme durumu söz konusu. Çok güzel bir yarışma çıkardınız demek çok isterdim.
Evet.
Doğru sayımız beş doğru ve beş doğru karşılığında on puanı da hanenize yazdınız. Sizi de tebrik ediyoruz efendim.
Lay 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 turuncular.
Orası kaç? Bilmişti, orası kaç?
Evet.
Sürekli renk değişiyor sende. Kırmızı, turuncu.
İsimler de değişiyor.
Ee, kesinlikle öyle. Şimdi ne oldu puanlarımız bir onu da görelim. Çok karıştı böyle adrenalinle. Takip edemedik. Turuncu masa yirmi dört puanda, mavi masa on beş puanda. Bir parça daha açıldı fark.
Yok ya, geçeriz şimdi. Geçeriz, geçeriz.
Şimdi bence de
Hallederiz.
Tebrik ederim Cancım, aldınız.
geçebilirsiniz. Çünkü çok zevkli, çok eğlenceli bir bölüme sıra geliyor.
Yüksek.
Tekrar hatırlatalım. Bugün finalde yarışmacılarımız tam yüz doksan bin T L için yarışacaklar. Şimdiye kadar finalde bütün çember sorularını doğru cevaplayan yarışmacı henüz çıkmadı. Bir sonraki bölümümüz çok eğlenceli. Müzik Kulağı bölümü başlasın efendim.